Yer silmek, toz almak ya da evi süpürmek. Yapmak zorunda olduğumuz temizlik alışkanlıkları kişiden kişiye göre değişiyor.
Oğlum yerleri yeni sildim. Pisletme ya.
Temizlik kimileri için büyük bir zahmet olurken, kimileri içinse en büyük mutluluk kaynağı.
Nasıl rahatlıyorum ya. Bütün haftanın sinir stresi gitti ya.
Temizlik yapmadan duramayan ve bu durumdan büyük keyif alan temizlik avcıları ekibi hayatlarının en büyük sınavına hazırlanıyor.
Kardeşim orayı ben temizledim. İki saattir bu koridoru kim yıkadı ya?
Bu macera boyunca bizleri kimi zaman eğlenceli, kimi zaman da hüzünlü dakikalar bekliyor.
Oo, burayı ne yapmışlar? Abo.
Temizlik ekip işidir.
Artık adım Consuela. No no.
Bu ne Semkan Semkan. Name tag'leri açtım, isimler Domestos
Semkan.
Name tag'leri nasıl açıyorsunuz?
Aemrod.
Aa.
Sen pisletiyorsun kardeşim.
Kutuyu bir düzeltin ya.
Anasını siktin duvarın.
Yok canım. <laughs> Boya yapıyorum ben, boya.
Bu niye çalışmıyor bu?
Bok boyası mı?
Hı.
Daha pisletirsin.
Müzik açık mı sizde?
Açık.
Evet.
Çalışın. <laughs>
Aa, disposal bin. Aa.
Seha bak duvara sanatsal oldu.
G. A. A. Aha. Come on.
Gerçekten ben de evimi bokla kaplatmak istiyorum. Kaça yapıyorsunuz?
Bir saniye. Heh.
Götür beni abi. Şu <laughs> sağdan git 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 sola aynen.
Gördüm.
Ee, tamam.
Kova düştü.
Koy abi beni. Bir tane de kova alabilir miyim canım?
Bu ne?
Dur ben onu bir indireyim, sana kova getireceğim.
Bu ne?
Dur iniyorum.
Çık ondan.
Bunu, bunu buraya kim koydu?
Sen çık ondan.
Dur dur in, bir dakika sıkıştı.
Sen hayırdır?
<laughs> Suloşomatik. Tamam, bana bir kova su bir sabun yeter.
Dur daha çok su alalım ya. Su lazım abi.
Bana kova getirebilir misin Sehacım? İki saniye. Şu tepeye gideceğim.
Şu kovayı böyle atsak bir sulasak bir ortada.
Tamam.
Biraz döktük ha.
Ah siktir gitti kova. <laughs> Çıldıracağım.
Dur dur getirdim, geldi.
Getir getir.
Yavaş.
Kova siparişleri.
Ver bana.
Dur.
Beni yukarı taşır mısın? Yukarı bas bana. Hadi. Hadi arkadaşlar. Evet biraz daha. Evet. Evet. Biraz daha çıkabiliyor muyuz?
Yok Cem.
Tamam bir küçük bas. Küçük bas. En uz yüksek değil.
He.
Yukarı.
Allah. Error diyor.
Aa ne oluyor? Oo. Oha fırladım lan. Aa.
Kovan düştü mü?
Ay ya kova döküldü ama.
Abi ben buraya...
Hay ananın kovayı da atalım. Yakıyor muyuz bunları Ege?
Beni yukarı itebilirsen sevinirim yalnız.
Ya sokacağım ama ya.
Ya şu...
Of. Bu kovaları dökmeden nasıl bırakıyoruz?
Ya şimdi...
<laughs> Sağ klik ya.
Hayır hayır ya.
Aa.
Of.
Ha, kova. Yanıyor mu bunlar?
Kova gitti gene. <laughs> Kova gitti gene.
Yeni kova geliyor.
Ha sikeyim senin yapacağın kovayı ya.
Ne oluyor? Oğlum kovayı asansöre koydum. Tuşa bastım. Alet bozuldu, fırlattı ikimizi de ya.
Al yeni kova.
Getir kardeşim.
<laughs>
Onu da mı döktünüz?
Oğlum bunları hep dökerek bırakıyorum.
Abi sağ tuşla bırakıyorsun değil mi?
Yo, E ile bırakıyorum.
Bok mu bu? Seha.
Buyur usta.
Seha. Sen misin bu? Abi bu bok mu?
Yok ben değilim abi.
Kova nerede abi?
Boka benziyor.
Arkadaşlar bu bok mu?
Hemen bir bakayım abi, bir saniye.
Abi hangisi, şu mu?
Şimdi notlarıma bakıyorum.
Yok, elimde görmüş oldum.
Ee, evet bok.
Bu bağırsak olabilir ya.
Bence sosis gibi bir şey de olabilir bak.
Hmm.
Arkada ceset fırlandı. Fırlandı ne ya?
Fırlandı.
Bura galiba. Ama bunu...
Oğlum yerleri yeni sildim. Pisletme ya.
Ha.
Sehacım. Bu ne bu?
Ha yok.
Bu ne bu yanındaki?
Ha bak. Verdi.
Aa, ben pislik mi taşıyorum?
Ha şimdi Sehacım pislikleri
Pislik taşıyor tabii.
Pardon abi.
gel burada yakacağız.
Oğlum temiz kova lazım. Ben de bok boyası yapıyorum.
Ne oluyor lan bu?
Var var burada var, dur geldi.
<laughs> Bok boyası.
Bir tane daha mı lazım abi?
Gel abi.
Allah!
Burada kurşun delikleri var. Sıvacı var mı?
Hani?
Ya anasını siktin ya.
Allah pislik.
<laughs> Ben niye?
Kardeşim. <laughs> Şurada bir işimiz gücümüz var ya. Hayvan herif.
<laughs> Koy yere şunu.
Ya koymayacağım, bırakın benim kovam bu ya. Sikiyorsunuz sonra.
Ya kardeşim.
Bu ben bunu
Kova
Atma yere
kovanın içine
kovam
sakın ha.
atarım. Bu kovayı da alırım.
diye bir şey yok.
Kendi kovanızı alın kardeşim.
Kovamız var.
Ben köşeden başlıyorum ya.
Lütfen ya.
Abi bir şey diyeceğim. Niye bu taraftan gitmiyoruz? Bak kovacı da burada hem.
Olmaz, en zoru önce bitireceksin ki yorulunca kolay kalsın. Sen hiç temizlik yapmadın mı?
<laughs> Doğru.
Nereden çıktı bu insan parçası?
Bir dakika, elimdeki kova kanlı arkadaşlar. Bir saniye. Heh.
Oo. Breakdance yapan ceset buldum. Bizde de yapılıyor mu? Arkadaşlar şu yarısı yenmiş adamı sikler misiniz?
Ege Bey.
Efendim abi.
Bak tertemiz yerler. Pislik ayaklarına gel, pisletme şurayı.
Ha ayaklarım kanlı değil.
Çöp poşet.
Okey.
Buralar mis gibi oldu.
Buralar da temizleniyor şu an.
Eline sağlık.
Galiba.
Abi bir süpürge, bir faraş yok mu ya?
Şeyin içine de getir.
Şu kovanları alalım.
Egeciğim kula almadan şuraya bir sil de al kulağı, anladın mı?
Yok. Kardeşim kalp verdi. Kova lazım ki sileyim kan, kanlı kanlı.
Anasını siktin, bu ne hal?
Evet, ne oldu burada? Bir
Ne oldu lan?
Yapma ya. Yapma bak ateş kaçıyor her yer.
Ayşe seni seviyorum yaz oraya. <laughs>
Hmm.
Gidiyor gidiyor.
Abi burayı komple kırıp boyamak lazım şimdi. Olmaz böyle.
Kuru boyamak.
<laughs> Sıva.
Bura komple değişecek abi.
Anladım abi, soktum abi.
Bu ne görev? At gitsin.
<laughs> Atkin çöp yakıyor adam. Bu ne görev yakıyor.
Tableti atıyordum.
Every day is the same.
Güzel abim bak bu yan dinlemiyor hiç ya.
O bu kağıt lazım mı? Atıyorum.
<laughs>
<laughs>
Annem gibi konuştu.
<laughs> Abi noodle kutusu.
U S B buldum burada.
Ben şuradan şu mermiler var, ala ala geliyorum.
Bacağın altından U S B çıktı.
Karton çay bardağı.
Abi bunu faraş yapabilir miyiz? Sen <laughs> şöyle.
Ne? <laughs> Dur tamam bir dakika. Geliyorum.
Dur bir daha. Ay açıldı kapandı.
O ne kutusu?
Bilmiyorum.
Yani kutu dediğimiz.
Ne oldu lan?
Diye almayan adamları işe al.
Oo bak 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 yaptığına bak. <laughs>
Vay kardeşim
Abi abi.
Çok manyak.
pratik ya adam.
Hadi görüşürüz.
Vallahi. Bak damlıyor damlıyor.
Beraber niye beraber tutuyoruz bunu? Abi şu kapısını açsana, gözünü yediğim.
Heh. Onları da şu kutunun içine koy Ege'cim. Evet.
O kutuyu niye oraya atıyorsun ya?
Abi ayak altında.
Dağılır.
Çok doldu biraz.
Alır alır dağılır.
Alır mı? Tamam abi.
Bence oldu. Oldu bak.
Semkan şuna bir ayağın, ayağınla bassana kardeş ya.
Tebrik ediyorum.
Dur basayım.
Tebrik ederim.
Aa, oğlum ne yapıyorsun?
Ben de geleceğim.
Ya dur.
Kova atıyorsun kova.
Seha ustam şu sağ köşeyi görüyor musun?
Gördüm gördüm. Onu da hemen gel.
Asma tavan yapacağız.
Kolay gelsin.
Oo.
Oo!
Nasıl gidiyor?
Bitti ya bitti. Kolayladık usta.
Sokacağım radyoyu aman. Nerede bu radyo?
<laughs> Ya yine açtı açtı.
Bak ya.
Oo, burası da varmış.
Ya at şunu ya. Aha. Açın şu fırını lan.
Bence buraya atalım her şeyi.
Açın şu fırını. Fırını aç. Siktir git.
Abi bence şöyle yapalım. Her türlü parçayı fırının önüne atalım.
Hayır.
Aha iki taraftan sık <laughs> iki taraftan sıkıştırdılar.
Ben tuttum. Burayı tut.
<laughs>
Markaj yapıyoruz adama.
Tamam ben uzakta dinleyeceğim ya. Gidin.
Keremciğim verir misin?
Vermeyeceğim.
Kaçır kaçır kaçır.
Ah öldüm. Ne bileyim amına koyayım.
Ya yak ya. Yak güzelim radyoyu. Al. Al götür ya. Siz müziğin katilisiniz ya.
Aç aç. Allah'ın belası kapat. Öldüm.
Artık, artık
<laughs>
He.
sarmaz büyük ihtimal.
Ya sorun, sorun bu işte.
Bir daha gelmez.
Ben dinamit buldum. Patlatmaya geliyorum. Görüşürüz.
Elbette.
İzlemek ister misiniz?
Dur lan. Teşekkür ederiz.
Ay senin amına sokayım. <laughs> İyi bok yedin gerizekalı. <laughs> Ne bak ya. Bok var patlatıyorsun. Bok var. Üfle şuna. Şuna üfle, alkol muayenesi yapacağım.
Abi adam kan boyası yapıyor. Usta şunlara çeki düzen ver.
Sen de üfle.
Ah, sinirim bozuldu.
Hey.
O boş.
Dur şunu atayım da bir Semkan çıldırsın.
Bu ne?
Patlangaç olsun diye yani.
Hayda burada.
Ya hay ananın.
O devrilir. Ben sana söyleyeyim.
Burada arada ceset kalmış ya.
Bu bacak düşecek düştü. Hmm.
Aa öldüm lan.
İş kazası.
Asansörde öldüm. <laughs> İş kaza.
Rapor yaz.
Bence bitirdik ya.
Ee, bitiriyor usta.
Bence de gayet tertemiz ettik.
Bitir ustam bitir.
Kapatın ya.
Kerem onu da atsana fırına, bakayım sığıyor mu?
Kapat kapat. Ben fırını da sil.
Evet hayırlı olsun.
O siktir lan, ben bunu öbür işte koymuştum buraya, geri gel buraya gelmiş. Bak.
Aa, onu demek ki onunla bir şey de taşıyabiliyoruz.
Eve götürürüz dedim. Ya buldu yine amına kodum müziğini.
<laughs>
Arkadaşlar. Ay.
Bunun şifresi kaç?
Ne bileyim senin mekan.
altı yüz altmış altı bin altı yüz altmış altı olmadı. Onun bir şifresini bulun bunun. Onun bir şifresini bulun la.
Zaten üç hane lan.
dört tane abi.
<laughs> Ya sikeceğim şu müzikten.
beş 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 tane bakayım.
Değil olmuyor. yedi yedi.
yedi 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 de olabilirmiş. bin yetmiş bir Malazgirt olabilir mi?
bin dört yüz elli üç olabilir.
<laughs> O da değil. Yok, o da olmadı. bin sekiz yüz seksen bir. Dandanakan kaçtı onu yazın. <laughs> Dandanakan kaçtı?
dört.
dört.
Options'tan müziği kapadım Kerem. <laughs>
Benim doğum günümü dene.
Tamam.
Kapattın mı lan hakikaten müziği?
iki bin beş.
Evet.
Doğru. Aa, <laughs> yıkıldı adam. Adam. Al çay iç. Ha.
bin dokuz yüz on yedi Bolşevik devrimi. Ankara'nın düşman işgalinden kurtuluşu sıfır altı sıfır altı.
Ha.
Gireceğiz mi bir oyunda?
Oğlum bunun şifresini bulun lan.
Yaz Google'a işte.
Oyun gireceğiz mi bir daha?
Ben girmem.
Ben zaten çok moralim bozuldu ya sen o müziği kapayınca.
bir bir bir. bin dokuz yüz otuz dokuz.
Aa, kapı çıktı bir tane daha.
O
Aa burada da kapı
Burada da şifre
da değil.
var.
var.
Hani? Şimdi onda mı şifresi var? Ay ananı sikeyim ya.
Evet.
Oğlum bizi niye ofise kitlemişler?
Diyorsun.
Oyunun çıkış yılı iki bin yirmi herhalde.
Yok lan iki bin on üçte falan çıktı bu.
Evet, bayağı eski oyunmuş.
On
Biz Castane'deyken oynayın diyorlardı, düşün yani.
Öyle mi?
İşte ne niyet ne kısmet. Tabii.
Oha.
Ya şuraları dağıtmayın kardeşim ya.
Canlandım.
Geber amına.
İşleme. Oh.
Güzel değil.
Allah'ım ne oluyor?
Ofis mi ahır mı belli değil.
Kafam sikildi.
Evet, sikerim, kapatıyorum ben.